Tanımıyorum tatlım. Hevallah. Ya. Berat uyuda büyü. Özelden yazdı bana Berat. Nasıl özelden? Sana nasıl ulaştı? Gideyim mi ben? Sen bilirsin, çok uykun var. Sen git tatlım. Gitmez de akış yaparsan sevinirim. Bana taciz uygula, uyguluyor Berat. Abo Berat, gebertirim seni. Serzan Serdem. Hayır. Oğlum var, eşim var. Niye yanlış, yalnız yaşayayım? Kumru'ya da abone olun arkadaşlar. Kumru'ya kimse abone olmuyormuş. Çatıda beklemeyelim arkadaşlar. Yayına destek verelim demiş. Berat uyku saati geldi çocuğum. Hadi yatağına bak. Annen terlikle kovalayacak. Kovala gelecek odana. Abla elli bir yaşında. Aslı ben elli bir yaşındayım. Evet Berat, haddini bil. Burada kimse kimseyi taciz edemez. Berat, Berat fazla hadsizlik yaparsa Leydim biliyorsun ne yapacağını. Abla sesin terapi gibi. Öyleyimdir. Saat kaç? Saat sıfır iki sıfır beş. YouTube'dan nasıl para kazanırmış? Çabuk söyle. Yarın simitçi Barış'a kahvaltıya gideceğim para. <laughs> Kız paran yok da ne işin var Barış'ta? <laughs> Otur evde ye simitini. <laughs> Tövbe tövbe. Abla Berat Mert'i rahatsız ediyormuş. Berat'ı engelleyin. Biz de saat üç sıfır yedi. Aa Seva. Allah elli bir değil otuz beş falan gibi dursun. Teşekkür ederim. Sevacığım sen evli misin? Çocuk var mı sende? Abla benim uykum geldi. Ben yayından çıkıyorum. Bay bay. Aslıcığım çok teşekkür ederim. Tatlım iyi geceler. Like'ını attın mı? Abone oldun mu? Mert kardeşim yayınları trolleme yeter. Mert oh. Yeni abonenim ben sanırım. Kumru teşekkür ederim. C L S altmış üç ne dedin? Türkçe yaz onu. Türkçe'ye çevir hadi. Ben her yayın seni mi göreceğim? Word, Word ne demek istiyorsun? Bana mı dedin? Hoş geldin Enes abi demiş. Hoş buldum Mert demiş. He. Word Enes abim oluyor. Aslı sevgilim olsana demiş Berat. Gebertirim seni. Abla bence Berat'ı banlarsan yatağına gider. Berat biraz sonra banlanır. Berat adres ver lan demiş. Mert kaç yaşındasın?
Ekranı çift tıklayıp beğeniler yapalım arkadaşlar. Efe Berat demiş. Evet, iki çocuğum var. Aa, Allah bağışlasın canım benim. Çalışıyor musun Seva? Merhaba abla, ne kaçırdım? Damla daha bir şey kaçırmadın. Aa, gelmeseydin kaçıracaktın ama. Berat beni aldın mı? Aa, Mert. Lilix, al sana kalp. Bu kalp sana. Abla, abla bir abinin yayında Mert gereksiz kendinden büyük küfür etti, haberin olsun abla. Oo, benim şeyler, modlar şimdi gözü Berat'ın üstünde. En ufak bir terbiyesizliğinde uçururlar. Siz dert etmeyin. Dikkat et. O kendi dikkat etsin. Berat dikkat etsin. Kartlarım el konulmuş. Bugün gittim kasada kaldım. Hmm. Yaparlar yaparlar Lilim. Onu da yaparlar. Abla adınız ne? Yumi, adım Funda. Rus dilinde çocuk hazırlarım. Rus dilinde. Rusça mı öğretiyorsun? Klavye bozuk, ben Arapça yazmıştım. Abla Berat yazıyor ki benim sevgilim ol diyor. Görmezden gelin Serhat, Berat'ı boş verin. Türkçe yapmış, yapmış. Oğlum Lili burada ne ya- yapıyorsun? Word kime diyorsun sen onu oğlum Lili burada ne yapıyorsun diye? Anam ne oldu bu, bu ekrana bir şey oldu. Kız Lili ekranı yeşil yaptım. Peki ne olacak şimdi bu? Lili. Evet. Evet, nasıl olacak bu?